Ve yapılan bütün hesaplar, yani buradaki kayalar bu işe ne kadar dayanır? Stres transferi hesabıyla tarihi depremler göz önüne alınarak bir çalışma yapıldı. Bu Parson diye bir araştırıcı, Türk bilim adamlarıyla birlikte e, yayınladılar bunu uluslararası saygın bir dergide. Dediler ki doksan dokuz depremin doksan dokuz yılından sonra, yani Gölcük depreminden sonra her an olmak kaydıyla otuz sene içerisinde Marmara'da yediden büyük bir deprem olma olasılığı yüzde altmıştan fazladır.
Evet.
yüzde altmış dört. Şimdi tabii bu otuz sene, bunun artı eksi beş on sene ileri geri olabilir. Ee, onu da kademelendirirken e, doksan dokuzdan on yıl içerisinde olma durumu, yani iki bin ona kadar olma olasılığı yüzde on beşler civarında, yani olasılık.
Evet.
Ama yirmiden sonra, iki bin yirmiden sonra bu olma olasılığı yüzde altmışın üzerine çıkıyor. Şimdi dolayısıyla Marmara'da deprem beklentisi e, bilimsel bir gerçeklik. Evet.
Hakim oluyor sizde.
Şimdi Kanal İstanbul depremi tetiklemez. Ee, ama deprem Kanal İstanbul'u çok kötü etkiler. Ee, yani gerçek olan bu. Ee, Kanal İstanbul e, tartışıldı. Halen daha tartışılıyor. Ee, böyle bir projeyi, yani bir yer bilimci olarak e, ben doğrusu e, uygun görmüyorum.
Evet.
Yani benim görüşüme göre bu proje yapılmamalı. E, bu riskli bir projedir. E, bize çok pahalıya mal olabilir. Yani hem bu maddi yönden inşa sırasında hem sürekli olarak deprem olan bir ülkede böyle bir yapı Demokles'in kılıcı gibi hep kafamızın üzerinde sallanıp duracaktır.
Evet.
Çünkü depremle bu yapının sınavı, depremin bu yapıyı büyük ölçüde tahrip edebileceği gibi bir endişem var. Tabii kanal belli ölçüde tahrip de edilirse geriye dönüşü olmayan sonuçlara yol açabilir.
Tabii.
Benim kanala karşı olmam böyle herhangi bir siyasi nedenle veya bir ideolojik bir görüşle değil, salt bilimsel verilerle karşıyım. Bunun nedenlerini de söyleyebilirim. Şimdi birincisi, Kanal İstanbul'un özellikle Ee, Küçükçekmece ile e, bu Sazlıdere Barajı'yla e, Marmara Denizi arasındaki kesimi son derece problemli bir jeolojik yapıya, bir zemin yapısına, bir yapısal jeolojiye, yapısal anlamda karmaşık, tehlikeli bir yapıya sahip.
Evet.
Ee, yani buradaki zeminler genellikle bizim Z üç, Z dört dediğimiz e, yani deprem gözetildiği zaman en zafiyeti olan zayıf, deprem tehdidini daha da büyüten, sıvılaşan, kayan, heyelan yapan, kütle hareketleri yapan, stabilitesi son derece zor, yani stabil tutmak bir zeminden ibaret.
Kumlar.
Şimdi Küçükçekmece'nin bulunduğu yer bugün böyle bakılıyor ama jeolojik anlamda ben bir yer bilimci gözüyle oraya baktığım zaman orası bir alüvyon, çakıl ve kum deposu. Ee, yani çeşitli politik baskılardan olsun, beklentilerden olsun, kimi arkadaşlarımız diyeyim yine, yani bir takım e, senaryolarla yaparak bu işi e, bir hoş gözükmek için küçümse, küçümseyerek böyle küçük sayılara dönüştürdüler.
Evet.
Yani e, İstanbul'da tehlike ciddi. Yani böyle on on beş bin ölümle bunu atlatamazsınız. E, bir milyon altı yüz bin binanın yüzde biri on altı bin bina yapar. Bakın. Yani bu şu anlamda diyorum. Beklediğimiz depremde desek ki İstanbul'daki binaların yüzde doksan dokuzunda insanların burnu kanamadan çıkacak.
Evet.
Yani hepimiz seviniriz değil mi?
Tabii ki.
Geriye kalıyor yüzde bir. Yüzde bir on altı bin binadır. on altı bin bina. Bunun dört katlı olduğunu düşün. dört kere on altı altmış dört bin kat yapar. Her katta iki daire koy. yüz yirmi sekiz bin daire yapar.
Hatta siz de iyimser söylüyorsunuz hocam şu an, yani dört kat.
Evet. Her, her, daire, her daireye de dört kişi koy.
Evet.
Bak rakamlar beş yüze çıkıyor. beş yüz bine çıkıyor. Şimdi sen yüzde biri de alma, yüzde sıfır yirmi beş al. Yani binde yirmi beşinin çok ağır ölümlü kazı olacağını düşün.
Evet.
on altı binin dörtte bini dört bin bina demektir. dört bin binayı dört kat çarpsan on altı bin bina. İkişer daire ile otuz iki bin daire. Her daireye dört kişi koy, yine yüz yirmi binleri bulursun.
Evet.
Öyle on bin, on üç bin ölümle bunlar doğru değil. Yani bu tür yanlış hesaplar insanları Değişik düşünmeye ve davranışa itebilir. Dolayısıyla yani zafiyet oluşturabilir. E, farkında olmak lazım.
Tehlikenin farkında olmazlar. Biraz uzak kalırlar.
Yani deprem veya herhangi bir afette en büyük tehlike o afetin, o tehlikenin cahili olmaktır. Bilmediğiniz şeyde çok telefet verirsiniz. Depremde en fazla darbeyi yiyeceğini düşündüğümüz, en zafiyeti olan alanlardan başlamak üzere hızlı bir şekilde bu işi yaparız. Biz ne yaptık? Hiç öyle bir şey yapmadık. İnanılır gibi değil. Çünkü ilk başta üniversiteler olarak biz pilot bölge olarak Zeytinburnu'nu öngörmüştük. Zeytinburnu'nu dönüştürmek gerekirdi. E, sıkıntılı bir yer. Ama bir baktık ki kentsel dönüşüm Bağdat Caddesi'nde şaha kalkmış.
Evet.
Neden? E çünkü siz kentsel dönüşümün motor gücü olarak müteahhitleri görürseniz işin içine rant girer. Nitekim de müteahhitler Bağdat Caddesi'ndeki ev sahiplerini ikna peşine düştüler. Yani orada illa o evin çürük veya deprem güvenli güvensiz olduğunu bile bazen araştırmadan doğrudan doğruya ev sahipleriyle bir rant ortaklığına girerek biz evimizi verelim yıkılsın, bize yeni ev verilsin. Hem daha kar ederiz hem de evimiz eski yenilenmiş olur. Müteahhit de ben bunlardan iki kat fazla alırsam, satarsam masrafından daha fazla kar ederim diye bir dönüşüme girildi. Yani ne deprem güvenli hale getirmeyi doğru dürüst yaptık, ne de Bağdat Caddesi'nin veya o muhitin güzelliğini koruyabildik.
Kesinlikle, kesinlikle.
E biz bir taraftan bütün, yani bu eko, ülkenin ekonomik gücü öyle sonsuz değil yani. Şimdi bir taraftan paraları böyle heba ederken depremde en büyük darbeyi yeri, yiyecek olan yerler de kentsel dönüşümü hayal ediyordu. Bekliyorlardı, oraya da gidemedik. Gidilmedi.
Çok doğru.
Şimdi dolayısıyla e, bu kentsel dönüşüm tabii olmadı ama zaman da yok. Deprem yaklaşıyor. Ne zaman olacağını bilmiyoruz ama e, yani sıkıntı var artık. Dolayısıyla e, bu e, işi tabii tam beceremedik. İstanbul bugün e, depreme hazır değil maalesef.
Evet.
Demin saydığım gibi belki çok şey yapıldı ama yapmamız gerekenleri bir tarafa korsak yaptıklarımız onların yanında çok az. Yani İstanbul işte yani böyle birinci derecede e, olma olasılığı olan İstanbul var.
Kuzey Anadolu fayı üzerinde. Yine bu fay üzerinde Erzincan Karlıova arası var. Bu Yedisu fayının olduğu yer.
Evet.
Orada da en son deprem bin yedi yüz doksanlar, bin yedi yüz doksan dört, yedi nokta bir büyüklüğünde deprem var.
Ciddi bir enerji birikmesi o zaman bu süreç.
Ee, evet, evet. O Karlıova'da olan son deprem o küçük, yani onu boşaltmaz, o öyle bir orayı rahatlatmaz. Dolayısıyla Kuzey Anadolu fayı üzerinde İstanbul ve Yedisu fayı, Erzincan doğusu, orayı söyleyebiliriz. Doğu Anadolu fayı üzerinde yine Karlıova, Bingöl, e, aynı zamanda Çelikan, Erkenek, e, Maraş, Türkoğlu e, yöresi hakikaten sıkıntılı olduğunu düşündüğümüz yer.
Evet.
Hatay civarı, o Ölüdeniz fayı üzerinde, orada da bin sekiz yüz yirmi ikidir. Ee, orada da yedi nokta dört beş büyüklüğünde deprem olmuştur. Şimdi dikkat ederseniz e, benim bu saydığım yerler endişe ettiğimiz yerler.
Evet.
Çünkü uzun zamandır orada depremler olmamış.
Bir hareket olmamış.
Olmadığı için, fazla da zaman geçtiği için biz endişe ederiz. Oraları deprem beklenen yerler listesine sokarız. Yoksa bu bir deprem tahmini değil. E, tabii eğer oradaki fayların deprem tekerrür periyodunu